Evet. Yuvarlama konusuna devam ediyoruz. Bu sefer de en yakın yüzlüğe yuvarlamaya bakacağız. En yakın yüzlüğe yuvarlama için de onlar basamağındaki rakama bakıyoruz. Eğer onlar basamağındaki rakam 5 ve üstündeyse bu durumda yüzler basamağındaki rakama 1 ekliyoruz. Ve diğer basamaklar yani onlar ve birler basamağı 0 oluyor. Eğer 5'in altında bir sayıysa bu durumda yüzler basamağındaki sayı değişmiyor. Onlar basamağındaki rakamlar 0, 0 oluyor. Hemen bir örneğimize bakalım. Örneğin 126. Evet, en yakın yüzdeye yuvarlayacağız. Yani şu 126 sayısı 100'ün katı olan 100 ile 200 arasında bir sayı. Tam ortası 150 mi? Evet. Gördüğünüz gibi 126 sayısı 150'den küçük mü? Yani tam ortasına bile varmamış. O yüzden nereye yakın? 100. Evet, bu bir yöntemdir. Bir de şöyle bakacağız. Az önce söylediğim şeyi uygulayalım. 126 onlar basamağında hangi rakam var? 2. Bu yüzden bu rakam 0 ve burası da 0 oluyor. Ne oluyor o zaman? 100 oluyor. Eğer 186 olsaydı bu durumda buradaki rakam 5'ten büyük olduğu için yüzler basamağındaki rakam 1 artıyor, 2 oluyor ve diğerleri yine 0, 0 oluyor. Evet, 186 zaten bildiğiniz gibi 100 ile 200 arasında ama 150'den yani tam ortasında büyük bir sayı. Tam ortasından büyük olduğu için nereye yakın olur? 200'e yakın olur. Umarım bu anlatımlar anlaşılır olmuştur. Bakalım. Evet, burada başka örnekler var. Evet, hemen örneklerimize biz yapalım bakalım. Geçelim sonrasında. Evet. 432. Evet. 400 ile 500 arasında bir sayıdır. Tam ortası 450'dir. Ve 432 şurada bir yerde olduğu için yani ortaya varmamış. Ortadan daha küçük bir sayı olduğu için burası nereye yuvarlanıyor? 400'e yuvarlanıyor. Evet, mesela 512'ye bakalım. Ya da 576'ya bakalım. 576'da 500 ile 600 arasında bir sayı. Tam ortası 550 ve 576 gördüğünüz gibi ortadan daha büyük bir sayı. Bu yüzden nereye yakın oluyor? 600'e yakın bir sayı. Evet. Bu soruyu şöyle de yapabiliriz. 576'yı yazıyorum. Onlar basamağında hangi rakam var? 7. 5'ten büyük olduğu için yüzler basamağındaki rakam 1 arttırıyoruz. Diğerleri 0 oluyor. Bu şekilde yine 600'ü buluyoruz. Evet, şimdi videoyu durdurup sizler de bunları çözmeye çalışın bakalım. Evet, umarım doğru yapabilmişsinizdir. Sıradaki kısma geçiyorum. Bu sefer 4 basamaklı sayılar var. Hemen bunlara da bakalım. Evet, yakınlaştırdım.
1544. Evet, 1500 ile 1600 arasında tam ortası 1550'dir. 1544 1550'den daha küçük bir sayı. Yani şurada bir sayı olduğu için nereye yakın oluyor? Gördüğünüz gibi 1500'e yakın oluyor. Evet, bu şekilde yaparsanız aslında daha anlaşılır olur sizin için. Çünkü öteki türlü acaba nereye yükseltiyorduk, nereye alçaltıyorduk diye karıştırabilirsiniz. Şimdi başka bir örneğe bakalım. 3753. 3700 ile 3800 arasında tam ortası 3750'dir ve 3753 sayısına baktığımızda ortadan biraz büyük bir sayı. O yüzden nereye yakın? 3800. Evet. Şimdi videoyu durdurup siz de diğerlerini yapmaya çalışın bakalım. Umarım doğru yapmışsınızdır. Evet, başka? Evet, şuna bakalım. Yüzde yuvarlandığında 600'e yuvarlanan 600'den küçük 5 tane sayı. Evet, 600'e yuvarlanan 600'den küçük. Evet, geriye doğru gidelim. 500, 400, 300, 200 ve 100. Yüzdeye yuvarlandığında 600'e yuvarlanan 600'den küçük 5 tane. Pardon. Yanlış yaptım ben burada. 600'e yuvarlanan, yani yuvarlandığında 600 olması lazım. Ne demek bu? 500 ile 600 arasında ya 550'den büyük ya da eşit ya da şöyle burada da 650 var. 650'den de küçük. Yani 550'ye eşit ve büyük, 650'den de küçük sayılar arıyoruz ve 600'den bu arada küçük olması lazım. Çünkü soruda bunu söylemiş. Ne yazıyorum? 599, 580, 575, 555, 65 olsun, 551 olsun. Evet, gördüğünüz gibi bunlar 600'e yakın oluyor yuvarlandığında. Yuvarlandığında 600'e yuvarlanan 600'den büyük neler vardır? Bu da sadece 600 ile 650 arasında olması lazım. Yani 600 örneğin 601 olsun, 631 olsun, 641, 645, 650 olsun. Evet, bu şekilde sayılar 650 olmuyor bu arada, pardon yanlış yazdım. 649 olması lazım. 650 olursa ve üstü olursa 700'e yuvarlanıyor çünkü. Evet. Yuvarlama ile ilgili sorularda konularda bu şekilde çözmüş olduk. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.